Aronya fidanı severler. Şu anda 2 yaş aronyaların yüklemelerini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Kaptan Tarım üretmiş olduğu aronyaları kamyon kamyon Türkiye'nin her yerine gönderiyor. Görmüş olduğunuz gibi 2 yaşların bakın arkadaşlar tamamında meyve görebilirsiniz. Evet. Bakın tek tek bütün gelenleri gösteriyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bütün hepsinde meyveler üzerlerinde. Kaptan Tarım'dan aronya alanlar mutlaka memnun kalacaklar. Görmüş olduğunuz aronyalar 1 metreye 4 metre, bir dönüme 250, sık dikimlerde 1 metreye 2 metre, bir dönüme 500 adete kadar dikim gerçekleştirebilirsiniz. Bir dönüm araziden sık dikim yapacak olursanız bir dönüm araziden 100.000 TL kazanmak hayal değil, gerçek. Diktikten 3 yıl sonra bakın şu ürünleri dikiyorsunuz. 3 yıl sonra 100.000 TL paranızı bugünün parasıyla tabii ki kazanıyorsunuz. Geniş dikecek olursanız 1 metreye 4 metre, o da 50.000 TL kazanç minimum sağlayacaksınız. Şu anda toptan da 2022 yılında 40 ila 50 TL arasında alıcı buldu. Bu sene en azından 60 liradan fiyat açacağını hesaplıyoruz. Bu da rakamsal olarak dönümden 100 binin üstünde kazancı bize gösteriyor. Kaptan Tarım'dan aronya ile ilgili bilgilerinizi alabilirsiniz. Arkadaşlarımızın sevkiyatları sürüyor. Saçaklarını bir gösterir miyiz arkadaşlar? Bir kaldırın şurada saçakları bir gösterin arkadaşlar. Bakın saçım gibi. Bütün saçaklar çıkmış vaziyette. Ağaçlar köklenmiş, tutumları harika. Şu anda gönderdiğimiz bu ürünleri diktiğiniz zaman yaklaşık şimdi 4 Mayıs'tayız. 4 Nisan'dayız. 4 Nisan günü çekmiş olduğumuz bu videoda 2023 tarihindeyiz. 9. ayda meyvesini alacak. 5 ay sonra meyve toplayacağım bir ürün veriyorum sana. Bakın. 5'li ve 10'lu paketler var. Bakın her yerinden meyve vermiş. 5'li ve 10'lu paketler şeklinde geliyor. 5, 10, 20, 30, 50, 100, 200 bu şekilde isteyebilirsiniz. İsterseniz kamyon bazında da istediğiniz anda Kaptan Tarım kapınıza kadar kamyonla gönderiyor. Evimde yapmak istiyorum, bahçemde yapmak istiyorum, balkonda yapmak istiyorum diyorsanız mutlaka aronya dikin. Arkadaşlar sağlık için bu. Kansere karşı koruma etkisine sahip olan aronya kurusuyla yaşıyla sizlere sağlık sunuyor. Arkadaşlar Ankara'sından Eskişehir'ine, Erzurum'undan Sivas'ına, İç Anadolu bölgesine, bütün soğuk iklimlerin tamamında rahatlıkla yapabilecek olduğunuz bu aronyaları 0532 364 075 nolu telefondan Kaptan Tarım'dan alabilirsiniz. Kaptan Tarım'ın duayeni, üreticisi ve bu işin uzmanı bizleri YouTube kanalımızdan izleyin. Videolarımızı paylaşın arkadaşlar. Gerçekten biz sizlerle var oluyoruz. Bizleri takip etmeye, izlemeye, beğenmeye devam etmeye sizi davet ediyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bugüne kadar Türk çiftçisine 5-50 bin liranın altında kazanacağı hiçbir şey teklif etmedik. İnanın bir dönümden 50 binin altında kazanacağınız hiçbir ürün size söylemiyoruz. Kaptan Tarım YouTube kanalını izleyin. İşte göreceksiniz. Orada hangi meyveleri, hangi fidanları söylemişsek onları dikin ve Türk çiftçisi kazansın. Bugüne kadar diktik ve kaybettik diyen yok. Kaptan Tarım'ı izlemeye devam edin. Aronya fidanı severler.